Buradaki bu heyecan, bu duygu hiçbir yerde yokmuş. Bana bu heyecanı yaşattığın için Kadriye Altınbaşak, canım başkanım, sana çok teşekkür ediyorum. Beni buraya taşıyan canım zirve ekibim, değerli müdürlerim, elli beş tane müdürüm, on iki bin kişilik ailem, hepinize çok teşekkür ediyorum. Ve tabii ki de bize bu istihdamı sağlayan sevgili patronumuz Yıldırım Bey'e çok teşekkür ediyorum. Özlem Hanım'a çok teşekkür ediyorum. Kahrımı hep çeken Recep Bey'e çok teşekkür ediyorum. Genel müdürümüze ve ekipteki tüm arkadaşlara çok teşekkür ediyorum.
Türkiye üçüncüsü oldu Saygı Hanım. Hayallerinin peşindeydi ve hayallerine ulaştı, daha nicelerine inşallah.
Ailenin olduğu her yerde Doktor Klinik seninle. Ailenin olduğu her yerde Doktor Klinik seninle. Ailenin olduğu her yerde Doktor Klinik seninle.
Tebrik ediyoruz Saygı Hanım'ı da. Ekibin adı Zirve'ymiş zaten. Direkt oraya doğru niyetlenilmiş işte. İsimler ne kadar önemli değil mi?
Ailenin olduğu her yerde Doktor Klinik seninle.